Şimdi nereye gidiyoruz? Ha, bir boks takımından bahsedeceğiz. Kocaeli Belediyesi. Kocaeli Kandıra Belediyesi. Şimdi bu boks takımı biliyorsunuz, hani boks ağır bir spor. Genç insanlar yapıyor ve çok erken yaşta emekliliklerini kazanıyor onlar. Yani bırakmak zorunda kalıyorlar sporu ama gelin görün bu boks, bu boksörler, altmışlık boksörler, <laughs> altmışlık boksörler Hollanda'ya gittiler ve dönmediler.
Kocaeli Kandıra Belediyesi'nde ne çıktı? Boksörleri Hollanda'ya göndermiş. Kandıra'nın bo- boksör takımı var mı? Yok. Peki ne zaman göndermiş? iki bin yirmi yılının sonunda. Müsabaka var mı? O da yok. Bir soru daha. Boksör takımının yaş ortalaması kaç? altmış.
A K P'nin Kandıra Belediye Başkanı suçunu itiraf etmiştir. Evet, yurt dışına gidip de gelmeyenler vardır. Bu gri pasaportları birilerinin aracılığıyla biz verdik diye açıklama yaptı.
Belediye aracılığıyla insan kaçakçılığı iddiasına bir yenisini ekledi C H P. AK Partili Kocaeli Kandıra Belediyesi'nden otuz dokuz boksörün Hollanda'ya gittiklerini ama dönmediklerini iddia ettiler. Üstelik Kandıra Belediyesi'nin bir boks takımı olmadığını da.
otuz dokuz kişiye Efes Spor Kulübü adı altında gri pasaport vermişti. Yaptığımız araştırmalarda otuz dokuz vatandaşımızın Kocaeli sınırlarında oturmadığı tespit edilmişti. Bu kulübün son dönemlerde aktif olmadığı tespit edilmişti.
AK Partiler çok yetenekli. Adana Karataş Belediyesi ne yapmıştı? Mehter takımını göndermişti. İlginç bir şey var orada. Karataş Belediyesi Mehter takımı yok.
C H P'li Veli Ağbaba, Adana Karataş Belediyesi'nin olmayan mehteran takımını Yunanistan'a yollaması ve otuzundan yirmisinin dönmemesi gibi insan kaçakçılığında ilk yöntemi bulan Malatya Yeşilyurt Belediyesi'nde hatırlattı. Almanya'ya giden kırk beş kişiden kırk üçünün dönmediğini.
Yeşilyurt Belediyesi Türkiye'de çığır açarak insan kaçakçılığıyla ilgili bir yol açtı Türkiye'nin önüne. Peki cezalandırılan bir kişi var mı? Yok. Peki utanma var mı? O da yok.
Bu kez de iddiaya göre Kandıra Belediyesi'nde olmadığı için önce bir boks kulübü kuruldu. İçlerinde aynı soyadlıların da olduğu otuz dokuz kişilik bir ekip. Hollanda'ya tam da pandemi tedbirlerinin en sıkı olduğu iki bin yirmi yılı sonunda karma dövüş sanatları antrenman kamp programı için gri yani hizmet pasaportuyla gönderildiler. Kandıra'da yaşamayan ve altısı kadın olan boksörlerin yaş ortalaması ise altmış.
Kutlamak lazım orta yaşlı yani, değil mi? Ve onlar da boksör <laughs> olarak tekrar yetiştiriyor. Yetenekli insanlar.
İşte o yetenekli boksörleri iddiaya göre Türkiye elinden kaçırdı. Çünkü otuz dokuzunun da Hollanda'dan dönmediğini söyledi C H P.
Yurt dışına ne amaçla gidildiği belli değil. Bazen sporcu, bazen de Folklorcu açıklamaları yapıldı.
C H P Kocaeli Milletvekili Tahsin Tarhan belediye sitesindeki özgeçmişinde amatör ve profesyonel spor kulübü yöneticiliği de yaptığı yazan Kandıra Belediye Başkanı Adnan Turan'la görüştüğünü ve olayı kabul ettiğini iddia etti. Meclise de soru önergesi verdi.
En sonunda Kandıra Belediye Başkanı suçunu itiraf etti. Evet, biz otuz dokuz kişiye birilerinin aracılığıyla pasaport verdik.
Rüşvet var mı? Hiç kuşkusuz var. Kayırmacılık var mı? Var. Hırsızlık var mı? Var. Hepsi var.
Şimdi ben Sayın Soylu'ya sesleniyorum. İçişleri Bakanı'na, Büyük Millet Meclisi'nde verdiğimiz soru önergelerine cevap verecek misin? A K P'li belediye başkanı hakkında soruşturma başlatacak mısın?
Suçunu itiraf da ediyorlar ama bakalım gereğini yapan olacak mı?